Hepinize merhaba, sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Sahte Minecraft'a başlıyoruz, evet. Ee, hemencik başlayalım. Bu hangi mod lan benim? He bu, bunu, bunu sil abi. Şimdi hemen sıfırdan bir mod kuruyoruz. Ve evet, başlayalım. İpi. Herkesin yaptığı gibi hemen odun kuruyoruz. Hemen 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 hemen. Neden sahte? Param yok. O yüzden sahte Minecraft. Abone olsanız, like atsanız param olacak ama yapmıyorsunuz. Param yok, param. Bir aboneyle bir like'ı gör, çok görmeyin ya. Yorum yapın ha. Arkadaşlar ya. Kanalıma like atıp abone olun. Yorum yapın. Zaten yorumunuza kalp bırakıp sabitliyorum. Ne kadar zor ya. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hop. Lan. Sıkıştı. Evet, ayakkabı yapabileceğim artık. Şöyle alalım arkadaşlar. Hemen bir bu, bir bu, şu, şu. Gel crafting table. Hemen bir taş devrine geçelim. Hemen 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 koş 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 koş. Koş koş koş. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi. Kuzenim gelince çok güzel videolar yapacağız ama kuzenimin annesi izin vermiyor arkadaşlar. Öyle biliyorum. Ama onunla Brawl Stars falan oynayacağız, merak etmeyin. Şundandır, bundandır, ondandır. Kılıç, kazma, kü, balta, kürek. Evet, hızlıca alalım, hızlıca, hızlıca. Bir de fırını yapsaydım keşke. Bir tane fırın.
Şöyle mesela. Evet, bu bu mod e, takipçilerimin modu olacak. YouTube yani YouTube direkt. Modun adı YouTube takipçilerim olacak. Birden çok kişiyle oynanılabiliyor ama fakat bir sıkıntı var. E, şu an ben böyleyim ya. Hiç kimse moduma giremez yakın yakınımda olmadığı sürece. Koştur. Öl artık. Lan hiçbir şey çıkmadı. Koştur. Gel artık. Gel ben çürük eteyim ya. Yakınlarda bir yerde ama buralarda. Ha, burada bir yerde. Hop. Burada spam olmuş olamaz. Burada olmuş olabilir. Hadi kömür var. Dur inşallah. Hadi be kömür. Arkadaşlar kömür göreniniz var mı? Heh, şurada var. Oh be. Level bir olduk. Demir de var. Hadi bakalım. Şurada da lav var. Çünkü ışık var orada. Lav var diye ümit ediyorum. Elmas bulsak ne olur be. Hadi arkadaşlar bir elmas bulalım. Buluruz ya bir elmas. Ananı. Tövbe tövbe. Örümcek gelme. Gel lan buraya gel. Sen akıllı mısın sen? Sen akıllı mısın? Nereye kazıyordum ya? Ha, buraya. <sighs> Şöyle çık.
Av sesleri buradan geliyor. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Babam çağırıyor. Arkadaşlar kayda girmeyi unutmuşum. Ben o iskeleti öldürdüm. Büyülü deri set çıktı ondan. Bir de baya büyük bir demir şeyi buldum. Ya keşke kayıt altına alsaydım ya. Burada kömür kazarken de şeyim bitti. Bakın. Ya of ya. Kayda girmeyi unutmuşum. Çok çok kötü oldu abi ya. Bayağı iyi şeyler yapmıştım ha. Aga be. <clears throat> Bunun şerefine arkadaşlar like atın. Üzüldüm ya. Bayağı uğraşmıştım. Allah belasını versin böyle şey. Of ya. Allah belasını versin. Böyle iskeleti öldürdüm. Büyülü şey set çıktı. Deri seti. Büyülü deri set. Ben neden kürek yaptım? Beşinci seviye olmuşuz.
Evet. Hadi bir elmas. Hadi. Nerede o günler? Neyse bu kadar kasılmaya yeter, birazcık daha taş alayım. Arkadaşlar kuzenimle konuştum. Kuzenimle abim telefonunu getirdi dedi. Kuzenim arıyor. Onunla biraz konuştuk. Okul nasıl falan dedi. Sonra gittim. Daha doğrusu abim gitti. Telefonunu da kendisiyle götürdü. Hadi bakalım hızdan geçelim. Hadi böyle dedi. Zombi sesi geliyor. Şöyle bir o bir stek falan demir olsun. Yeterlidir. Kuzenim gelse belki kuzenimle de çekerim. O yüzden fazladan demir kasıyorum. Fazla mal göz çıkarmaz. Tam bunları da alayım, yukarı çıkacağım. Madenine de işaret atacağım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hmm. Oha lan, aşağısı çöktü. Çıkarım. Hadi bakalım yukarı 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 yukarı. Neyse biraz buradan şey alırız, kömür. Hadi bakalım. Ya yeter düş, yeter ya. Doğum yerimiz burası olduğu için buraya ev yapacağım. Bu daha ev yapacağım daha. Çok iyi olur. Kürekle kazıyorum ya. Ben neden bu ağaçtan kazdım ki şimdi?
Bilmiyorum, o yüzden evi bundan yapacağım. Yatağım olmadığı için hızlanma gerekiyor. Bunlardan yapacağız. Bu seriyi şimdi bayağı çok kasılmadan bir bitireceğim. Kasılmadan derken şu an birinci bölümü. Yani evi diğer bölümde yapacağım. Böyle biraz kayıt dışı bir şeyler yapalım, odun falan kasalım. Oha! Vurma. Öldürdün mü? Şu nerede şu? Ölmüş o. Altta da demir var. İnek sürüsü var. Onu da öldürelim. Creeper. Gel babana, gel babana. Şşt. Pıs. Gel buraya. Kürekle kafana vururum. Kürekle. Oğlum bir creeper daha gelsin be. Gel lan buraya. Ya oğlum sen ışıkta iki kişi nasıl spam oldunuz?
Aslında patlıyordu, işim biterdi ha. Ölmezdim ama. Hayır. Pat. Hayır. Burada spam olmuyor, dışarı spam oluyor. Nasıl bir akıl var? Nasıl isabet ettirebiliyorsun? Bak. Böyle hasar alıyorum. Hey, hasar almıyorum. Ağaç kalmadı lan haritada. Ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İlk önce ben bu şeritleri bir öldüreyim. Gel lan buraya. Cadı nerede? Cadı. Aa, sesler yaklaştı. Nerede lan? Neyse, evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu güzel video buraya kadar işledik. Ee, yarın devam edeceğiz. Yeni bölümü bekleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel yorum yapın. Yorumuna kalp bırakacağım ve sabitleyeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bye bye.